Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mcpe Microbattle oynuyoruz. Micro Battle'ın yeni bir bölümündeyiz. Hep yeni bir bölümündeyiz. Aynı şey ikisi de. İlk bölümünü çekiyorum. Yanımda kimse yok maalesef ki. Biraz oyunun sesini kısayım. İyi böyle. Hemen şöyle yapalım. Hatta birazdan mı kıssam? Aa, oyun beni. Amaç seni bulmak değil ki dostum. Bulmak değil. Yani git Microbattle oyna. Ne saklanıyorsun, mal mısın? Hemen şöyle girelim. 10 saat 14-18'de videoyu kapatmam lazım. Çünkü 10 dakika ve üzeri video çok fazla şey oluyor. Uzun sürüyor yüklemesi. Hemen şöyle yeşil takıma doğru bir, abi ne yaptım? 2 blok koydum. Evet. Oo. Ho. Helalsin. Hop. Ama ben varım burada. Bay bay. Yalnız laktayım şu anda gençler. Evet laktayım. Pis laktayım yani. Hop. Aa, oh. Oh, efsane öldürdüm. Efsane öldürdüm. Kaç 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 kaç. Hop. Hop hop, kaç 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 kaç. Yarım kalp lan. Hop. Gelmeyin oğlum. Gelmeyin lan, yarım kalbim var. İnsaf anasını satayım. Yalnız harbi kazanacağım ha. <laughs> Kazandım lan. Yarım kalp kala kazandım. Çok güzel oyundu ha. Vallahi çok güzel oyundu. Bir dakika mikrofonu şey yapayım. Güzel oyundu, bayağı güzel oyundu. Şimdi hemen şöyle girelim. Evet. Yarım kalbim var zaten. Gençler lütfen. Hemen yanmak istiyorum yeni oyuna geçmek için. Ya da yarım kalpli oynamaya devam mı etsem? Gençler sizden bir ricam olacak. O kadar görüntülenme alıyoruz. Bana göre yüksek. Tabi size göre düşük olabilir. O görüntülenmelerden Sadece bir tane kişi abone olmuş. O kişiye de buradan video izliyorsa çok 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 teşekkür ederim. Lütfen abone olun gençler. Ben böyle devam edeceğim video atmaya ama sizin de abone olmanız beni mutlu ediyor açıkçası. Mesela bir adam da gidip dislike atmış. Neden dislike attığını söylerse ciddi anlamda çok mutlu olurum. Çünkü yani ben video izliyorum, yaptıktan sonra pek dislike yiyecek pek bir şeyler yapmıyorum videoda. Ne bileyim, küfür etmiyorum. Kötü de oynamıyorum. Normal oynuyorum yani. Ortalama bir MC oyuncusu gibi oynuyorum. Çok low da değilim yani. Neden dislike atıyorsun anlamıyorum. Kardeşim, öldüm zaten. Lütfen gençler, izleyenler videoyu abone olursa çok mutlu olurum. Evet, bu kadardı diyeceğim şey. Hemen bir maçta started. Dın dın dınım. Yalnız yarım kalpli oyun kazandım lan az önce. Çok güzel oynadım ha. O adamla oku tutturmasaydım ölmüştüm zaten. Söylemem öldürürsün. Oh shit. <laughs> Hı. Geçtim geçtim. Aa, geldik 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 geldik. Takımca geldik ama yalnız lag'dayım. Öl artık. Sen de öl. Sen de öl, sen de öl. Sen de öl. Oy. Hop. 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 Heh, tamam, iyi. Hadi dalalım. Dalalım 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 dalalım. Yalnız bizim adam kit almış herhalde. Öyle gözüküyordu. Evet, GG, bunu da kazandık gençler. Takım arkadaşım ve ben çok iyi bir takım oyunu oynadık. Evet, saat 12, tamam, biraz daha vaktimiz varmış. Hemen şuna girelim. VS atak mı? Gel atak. Doruk. Doruk, where are you? Doruk, where are you? O 3.5 2.5 kalple başlıyorum. Lanet olsun. Hadi hemen başlayalım. Yellow team. Hadi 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 hadi. No kill vs demiş adam da. Dediğim gibi abone olsanız çok mutlu olurum. Bu arada yoruma gerçekten ne yazma, ne oynamak ya, ne videosunu çekeyim atın, çünkü gerçekten atacak, oynayacak oyun pek bulamıyorum. Mini games. Micro Battle var işte. Turf varsa giremiyorum nedense. Skywars var ama şey yapamıyorum. Bugün bir video atacaktım. Zombie vs Steve. Onu da siz muhtemelen izlemişsinizdir. Bundan sonraki Zombie vs Steve'den sonraki video bu olması lazım programıma göre. Hadi abi, hemen başlasın. Hadi lan, çok konuştum. Kaça girdin? Hadi abi. 2,5 kalbim var, hadi. Hadi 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 hadi. Lan 3-4 kişi daha girsin.
Hadi ya. Montunu al. Öf, bu da ağzıma takıldı ya. Neyse, takılmasın, unutuyoruz onu. Give your arrows. Neden vereyim? Ben arrow'luyum. Arrow. Arrow. Hadi 8 kişi oldu ya. Düşüyor, gittikçe düşüyor abi, hadi. Lan oğlum, zaman gidiyor. 4 dakikam kaldı. Videoyu kapatmam lazım, hadi. Aa, hub çekeceğim ama hadi. Başla sen de oyun, ne olacak? 8 kişi oynayalım anasını satayım. Biz 2 kişi alırız oyunu, merak etme sen. Evet, hadi. Bu oyun son el olacak galiba, öyle gözüküyor. Hadi abi be. Hadi abi. Of, 7 kişi oldu. Hub çekince de hub'a atmayacak diye korkuyorum. O yüzden pek şey yapmak istemiyorum. I hate you. Me too. Ben de. Ben de nefret ediyorum. Gelin lan buraya. This is in beta. We are working on the lag. Tamam, hub çekiyorum. Artık tüm şeyi göze aldım. Hadi hub. Aa, buranın hub'u çalışıyormuş lan. Normalde her serverda hub çekince gençler sizi location server mıdır? Nedir? Evet, şu anda içeriden ses geliyorsa kusura bakmayın. Bağırışıyorlar. Evet, hadi. Hadi, burası güzel map. Ama ben diğerini daha çok seviyorum. Hadi 9 kişi, 10 kişi, tamam, bu başladı. Bu el muhtemelen son el olacak. Hadi abi. Hadi abi. Hadi hadi hadi. Hemen de ölmek istemiyorum. Türk var mı? Ben varım. Ben varım. Hadi, I am a master in bow. Oo, gel kapışalım dostum. Gel kapışalım. Kapışmayı severim. Hop. <laughs> Laga bakar mısın ya? Laga bakar mısın ya? Zaten 3.5 kalp, 2.5 kalbim vardı. O da hemen gitti ya. Neyse, ben buna gireyim. Hemen bu oyun son olsun. Hadi 2 dakikada bitirelim bu oyunu. Full de canım var. Ben bu oyunu kazanırım abi. Ben bu oyunu kazanırım. Direkt sarılara baskın yapacağım. Hadi lan oğlum, girsenize ya. 2 kişi girsin, 2 kişi. I protect you my team. Oh yeah. Başlıyor. Oh yes. What the <laughs> Demeyeceğim neyse. Hadi bak oda baskın diyeceğim. Benim bu odanın buralarda dolaşıp duruyorlar. Hadi artık bitirmem lazım videoyu. Çünkü ben üşenirim kesmeye videoyu, biliyor musunuz? Geldim geldim. Ta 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 ta. Hop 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 hop, ortada kaldım, ortada kaldım. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Allah! Çok korktum lan. Ha, daha bir dakikamız daha var. Hadi bir tane daha el girelim. Hadi bir tane daha el girelim. Sonra 0 2 4 hemen girelim şuna. Evet. Hadi. Hadi abi. Doruk lobideki. Bunlar da sabahtan beri konuşuyorlar. Türk
Girebilir miyim?
Gir gel. Evet dedim ben size. O da baskını yiyeceğim diye. Ve yedim gençler. Gidip o da baskını yedim. Ben bunu kesmeye üşenirim. Hadi. Oh kestim tamam. Ben buraya üşenirim gençler. Hop. Tı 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 tı. Hadi. Hadi. Ah be, vurdum lan. Tam ölürken öldüm herhalde ya. Aziz Gaming. O Aziz Gaming değil. İnanmayın. Kullanıyorsunuz bu fakelere. Neyse o zaman az kişilik odada yokmuş gençler. Evet dediğim gibi video abone video diyorum. Kanal abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Evet isterseniz skin de verebilirim. Bilen herkes biliyordu zaten, ünlü bir skin. Ben sadece kafasına şapka editledim. Hatta ben editlemedim. İbrahim'e rica ettim. O editledi. Evet gençler, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Abone olursanız gerçekten ama gerçekten ama gerçekten çok mutlu olurum. Like atarsanız da sevinirim. Yoruma da dediğim gibi yazın görüşlerinizi falan filan. Neyse o zaman gençler, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like atarsanız ve abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.